Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün oyun oynuyoruz. Evet arkadaşlar, hem kuzenim hem de arkadaşım var. Şu Gülsüm alttan çizgi 27 olan kuzenim. Ay yandım. Yandım, yandım, yandım. Yanımda yandım, yandım. Gelin arkadaşlar biraz gezelim. Şöyle bir arımız olsun. Değil mi yani? Arımız olsun. Şöyle bir şeyimiz olsun. Şöyle bir... Bu oluyor mu? Olmuyor arkadaşlar. Evet. Oo, dans ediyorum. Dans ediyorum arkadaşlar. Dans. Dansım çok iyi arkadaşlar benim. Yellow. Oyun tam bir mal. Neden öyle diyor ki? Arkadaşım oyun tam bir mal demiş arkadaşım. Neden öyle dedin? Neyse, yazmayalım arkadaşlar. Ah, ilerleyemedim. Yine mi red? <gasps> Oh, hayır, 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 hayır. Öf, benim hayvanım nerede ya? Ben arı alacağım, arı. Arı vız vız vız. İki. Arkadaşlar Gülsüm yazacağım. Gülsüm yazacağım. Evet, Gülsüm de oynuyor işte arkadaşım, kuzenim. Hani öbür videolarda hemen çıkıyordu arkadaşlar. Ay neden net değil bu arkadaşlar? Evet. Aa, arım nerede benim ya? Arım. Arım ne? Gelsin buraya. Dans edeceğim arkadaşlar. İnternet dondu galiba. Dans edeceğim. Evet, arkadaşım nerede? Ne yazdım? Oo, bir arkadaşım daha gel. Aa, SGG Roblox 2020. Arkadaşlar bu benim arkadaşım. O arkadaşım yani. Park arkadaşım. Şu an büyük olup oynuyor. Kazananlar büyük oluyor ve oynamaya başlıyor.
Ne yazdım? Aha, oyun başladı. Bu sefer ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Neymiş? Kahverengi. Kahverengi. Hemen hemen hemen. Oo, herkes yandı. Abo, herkes yandı. Acayip herkes yandı. Dark Red. Burası arkadaşlar. Allah. Yeter. Hadi başka renk. Purple. Arka hemen şeyindeyim zaten. <laughs> Evet, kazandım. Hayır. Hayır. Hayır arkadaşlar, olmaz böyle bir şey. Neden yazdım öyle? <laughs> Birisi 11 Lima diye suslan zaman susmal. Zaman susmal diye birisi yazıyor ya. Öyle bir şeyler yazıyor. Oo, burada bir tane daha Kelebek Nursena diye bir kuzenim var. O şarkı çok fazla. Evet. Burada bir sürü kuzenim var. İki kuzenim, bir tane de arkadaşım var arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet. Hadi gelin birlikte. Oo, para var burada. Ay, Robux'la arkadaşlar, hep Robux, başka şeyler. Hepsi öyle. Kazanan kimmiş? Hiç kimse. Aa. Pink. Evet. Ya yandım. Evet, gördüm. Gülsüm. Evet, gördüm Gülsüm. Ayı. Ayı yazmış biri. Arkadaşım ayı yazdı. Kime yazdı? Ayı. O 11 Linas diye arkadaşım onunla savaşıyor resmen. Oh. Oo, çok kötü savaş. Çok kötü. Ne oluyor yazdım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşım acayip şekilde şeyler söylüyor. Boş ver demiş.
Blue. <laughs> Bir arkadaşım gıcık yazıyor. Kim gıcık? Ay! Ya bu nasıl bir şey ya? Öf. Gıcık oldum ha. Ben de gıcık oldum. Kim? Kim? Gıcık. Kim gıcık? Başka biri. 11. Linas. Linas. Nas. 11 Linas mı? 1 Linas. 11. Ya yazamadım. Öf. Of, yazamıyorum. Hep siliyor. Li Nas mı? Of. Attım ya. Ya bu nasıl bir şey ya? Of, olmuyor arkadaşlar. Acemi. Acemi. Hemen geçelim. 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 Dans edeceğim. Burası. Kanka oha. Kanka oha yazdı arkadaşım. Ne dedim ben de? Lan <laughs> birisi lan yazdı. Oha, burası şey oluyor. Dur. <gasps> Bu ne?
Şu an bir aa abo yine arkadaşım kazandı. Aha. Ya ne oluyor? Ne? Of ne ya ne? Anlamıyorlar ki. Mal mısın? Oo, çok kötü sataşıyorlar. Çok kötü, acayip şekilde sataşıyorlar şu anda. Birisi mal mısın diyor. Ne oldu diyorum ama 11 11 Lenans ne birisi çok kötü oldum. O arkadaşıma suç atıyor. Ne olduysa. Olay ne oldu ben de anlamadım. Ay ben kazanmak istiyorum. Bükeceksin boynumu güller gibi sararım. <laughs> Böyle bir şarkı vardı arkadaş. Evet, internet çekmiyor maalesef. Allah! Ya internet çekmiyor. Ne Allah'ım. <laughs> Zeynep 2019. Video diyor. Çekiyorum işte, çekiyorum. Bükeceksin. Bak 11 Lucane bak değiştir. Yok, 1 Lucane değiştirmiş. Değiştirme. Evet. Up, up. Al paslan. Lan bunlar ne diyor arkadaşlar? Abo ne oluyor? Ha dur, arkadaşımla şey yapmıyorlar. Mal mı? Tamam bye. Tamam bye demiş birisi. Oh, purple. Sen bize böyle tövbe yazmış arkadaşım. Ne? Ya bu ne ya? Ben de okuyorum arkadaşlar. Of ya, bulanıklaşma. Tövbe ne? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Bana birisi anlatsın. A yazmış arkadaşım. Okuyorum ben size, okuyorum arkadaşlar. Hayır! Delireceğim, yemin ederim delireceğim. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Ay.
Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Selam verdiğim. Bükeceksin boynumu güller gibi. <laughs> Arkadaşım gülme işareti attı. Selam yazdı. Arkadaşlar sizin için arkadaşım size selam yazdı arkadaşlar. Size selam dedi arkadaşlar. Evet, selam dedi. Şimdi görüntülü konuşmuyoruz arkadaşlar. Görüntülü konuşamadık. Ben anlayamıyorum. <gasps> Hayır hayır ya, yanıyorum yanıyorum, bu ne? <gasps> Benim ne diyor be? Anlamadım. Kanalim var. Benim de oha, benim de çılgın. Benim de evet. Oh yeah. Allah'ım. Allah'ım dedim. <laughs> Arkadaşlar ya, bu videoyu attıktan sonra arkadaşım izleyecek kesinlikle. Bence izler yani, ben öyle düşünüyorum. Arkadaşım diyorum ben de böyle nasıl dans edebiliyor diyorum. Ben de altta varmış. Bakın arkadaşlar. Şuraya basıyorsunuz, dans ediyorsunuz. Altta varmış zaten. Ay ay. Bayağı video oldu arkadaşlar. Bu çok iyi bir süre oldu. Ne diyor? Hola herkes. Evet, burada olay çıktı arkadaşlar. <laughs> Burada acayip bir şekilde olay çıktı. Evet, arkadaşım değil de birileri hep böyle şey oldu. Böyle ne diyeyim işte savaştılar, yazdılar, mal yazdılar, her şeyi yazdılar. Evet, hayır, hayır. Delireceğim, yemin ederim delireceğim. Neyse, videoyu kapatayım. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.